Merhabalar. Yetkinlik matrisini daha önce sizlerle paylaşacağıma dair söz vermiştim. Bu Excel dosyayı nasıl kullanacağınıza dair bilgiler vermek istiyorum. Ama ondan önce yetkinlik matrisinin şirketimize, özellikle İ K alanında çalışanlara nasıl faydaları var, onlardan bahsetmek istiyorum. Aslında yetkinlik matrisini iyi kurguladığınızda, iyi kurgulandığında daha ilk işe alımdan itibaren adayın bu pozisyona uygun olup olmadığına dair beklenen yetkinliklerle karşılanacak olan yetkinliklerin neler olduğuna dair tanımlamaların yapılmasına bize olanak sağlıyor. Her bir pozisyonu aynı şekilde değerlendirmememiz lazım. Yetkinlikler pozisyona bağlı olarak değişebilir. Bu pozisyondan bizim beklentilerimiz nelerdir? Onları iyi tanımlamamız gerekiyor. Yetkinlik matrisi aslında bize çalışanın bu pozisyondan beklenen yetkinlikleri ne derecede karşıladığına dair bilgiler veriyor. Performans değerlendirmesinin daha nesnel hale getirilmesine olanak sağlıyor. Subjektif bir değerlendirmeden daha objektif bir değerlendirme yapmamıza aslında olanak sağlıyor. Aynı zamanda çalışanın kariyer planlamasının desteklenmesine de yarar sağlıyor. İş gücü planlamasının geliştirmesine de bize olanak sağlıyor. Nasıl mı? Bizim hangi alanlara odaklanmamız gerekiyor? Hangi pozisyondaki, hangi çalışanın hangi eğitimleri alması, hangi konuda geliştirilmesi ve yetkinliklerin artırılması gerektiği konusunda bize bilgiler veriyor. Stratejik insan kaynakları yönetimi açısından ise çalışanların şirketin stratejik hedeflerine ulaşması için hangi alanda hangi yetkinliklere sahip olması gerektiğinin tanımlanmasına bize fayda sağlıyor. Çalışan memnuniyetinin arttırılması yönünden de çok önemli. Çalışanlar kendilerine gelişme olanakları sağlandığı için şirkete bağlılıkları artmaktadır. Aynı şekilde gelecekle ilgili, kendileriyle ilgili kariyer planlarının oluşturulduğu, eğitim planlarının yapıldığını bildikleri için şirkete sağladıkları performans daha üst düzeydedir. Özetle yetkinlik matrisi özellikle insan kaynakları yönetimi açısından çalışanların potansiyellerini en üst düzeyde kullanmalarına ve şirketin de gelecekle ilgili stratejik hedeflerine ulaşmasına katkı sağlamaktadır. Şimdi bu dosyayla ilgili bahsetmek istediğim birkaç tane önemli alan var. Bunlardan şöyle bir şey yapalım. Ben örnek olarak finanstan, İ K'dan, üretimden, lojistikten ve bilgi işlemden beş tane arkadaş seçtim. Ve bu arkadaşların pozisyonları, işe giriş tarihleri. Bu alan gördüğünüz gibi buralar formüllü. Bunun sebebi şu. Şimdi liste detay diye bir alan var. Burada aslında bu arkadaşları değerlendiririz. Henüz buraya gelmeden önce aslında yetkinliklerimiz neler ona bakalım.
Temel yetkinlikler, yönetsel yetkinlikler ve fonksiyonel yetkinlikler. Temel yetkinliklerin içerisinde öğrenmeye açıklık, bilgi paylaşımı, iletişim becerisi, çözüm odaklılık, kaynakları etkin kullanma, ekip çalışması, kurumsal farkındalık, müşteri odaklılık. Yönetsel yetkinlikler içerisinde ise analitik düşünme, planlama organize etme, karar verme, inisiyatif kullanma, yetki devri, koçluk becerisi, kar maliyet odaklılık, yaratıcılık ve yenilikçilik. Fonksiyoneller içerisinde ise iş bilgisi, süreç bilgisi, müzakere becerileri, çok yönlü beceri kullanımı, titizlik, proje yönetimi, analiz raporlama, temsil yeteneği ve iş güvenliği. Şimdi aslında burada önemli olan konu şu, onu söylemekte fayda var. Bunların mesela şuna bakalım, temel yetkinlik. Özellikle her bir yetkinliğin kendi açıklamalarını aynı renklerde yaptım. Burada görebiliyorsunuz. Sarı, turuncu ve mavi. Temel yetkinlikler gördüğünüz gibi sarı. Şimdi öğrenmeye açıklığı nasıl değerlendirmemiz gerekiyor? Şunu diyebiliriz. Şunu kopyalayalım. Şimdi biz aslında burada puanlamalarımız var. Puanlamalar burada. Eğer biz bu konuda herhangi bir değerlendirme yapmak istemiyorsak bir vereceğiz. Dolayısıyla bu aslında değerlendirmeye alınmamış olacak. Zayıf, beklentinin altında. Yani iki, üç, dört aslında bizim bu pozisyondan beklentimiz olan yetkinliği ne derece gösterebiliyor? Bunları iki ila dört arasında değerlendirebiliriz. Orta, yani beklentiyi karşılıyor. Orta beş, altı yeterli, yedi iyi. Şimdi şöyle bir şey var. Burada aslında bazen bu arkadaşların çok iyi iş yaptığını düşünerek işte sekiz, dokuz, on. Aslında burada yedi ve sekiz normal bir pozisyondaki kişinin aslında göstermesi gereken performanstır. Yani bizim aslında beklentimizi karşılayan puanlamalardır. Mükemmel aslında beklentinin daha üzerinde olan bir e, performanstır. Dolayısıyla on ise zaten istisnai, dolayısıyla bu kişi zaten bu pozisyonda olmaması gerekiyor. <laughs> Yani şimdiden aslında daha önceden e, bir üst pozisyona terfi ettirilmiş olması gerekiyor. Şimdi bunu yaparken bizim dikkat etmemiz gereken konu şu. Diyelim ki temel yetkinlikleri değerlendireceğiz. Burada aslında öğrenmeye açıklık. Her bir başlığın hatırlarsanız burada yetkinliklerin öğrenmeye açıklık, bilgi paylaşımı gibi alt başlıkları vardı. Bunların da aslında açıklamalar da var burada.
Nedir bunlar? Konusuyla ilgili yeni bir bilgiler edinme, beceriler geliştirme, güncel e, kalabilmek için öğrenmeye istekli ve araştırmacı olma. Ve buna bağlı olarak yeni bilgiler edinmek için beceriler geliştirmek ve istek kapasitesi vardır. Bilmediği öğrenmek için çaba gösterir ya da de, e, diğerlerine danışır. Şimdi burada az önceki puanlama sistemine göre her bir kişi için şunu yapmamız gerekiyor. Diyelim ki biz buradan Ahmet Yılmaz'ı değerlendireceğiz. Ahmet Yılmaz'ın öğrenmeye açıklık alanını değerlendireceğiz. Şunu yapacağız. bir ile on arası. Bunları değerlendiriyoruz. Az önce puanlama ile ilgili bilgi vermiştim. Diyelim ki buraya altı diyelim. Bilmediğini öğrenmek için çaba gösterir ya da diğerlerine danışır. yedi. Neydi yedi? Bakalım puanlamada. İyi. Geliyoruz. İş ve sosyal yaşamla ilgili bilgisini ve becerilerini arttırmak için istekli ve araştırmacıdır. Yine yedi diyelim. Güçlü ve zayıf yönlerini bilir. Kendini geliştirmek için çaba gösterir. altı. Kendini geliştirmek için farklı görev ve sorumluluklar üstlenmeye isteklidir. altı. İşle ilgili geri bildirim almak ister ve eleştiriye açıktır. Diyelim ki burada gelişime açık alanlar da var hala. Diyelim ki buraya beş. Bu arkadaş için sadece öğrenmeye açıklık, yani temel yetkinlikler içerisinde öğrenmeye açıklıkla ilgili ortalama değerlendirme puanı altı nokta on yedi çıktı. Liste detaya gelelim. Ahmet Yılmaz'a ben yetkilisi olarak, ben departman yöneticisi olarak diyelim ki altı geliyorum. Diğer taraftaki şu ortalama yetkinliğin değerlendirmesini bulmuştum. altı nokta on yedi idi. Dolayısıyla geliyorum buraya altı virgül on yedi altı virgül on yedi yazıyorum. Sonra bilgi paylaşımı. Yine Ahmet'le ilgili bilgi paylaşımı kısmına geliyoruz. Bilgi paylaşımı neymiş? Sorun çözümleme ve karar verme süreçlerini diğer kişileri de dahil etme, bilgi paylaşımını açık ve dürüst iletişim destekleme, bunları davranışlarla örnek olma. Şimdi bunları da değerlendirelim. İş planlarını, bilgiyi ve kaynakları zamanında sistematik olarak ilgili kişi ve birimlerle paylaşır. E, diyelim ki bu arkadaş çok paylaşmak istemiyor. dört diyelim. İşine ilişkin faaliyetlerini diğer kişi ve birimlerle haber vererek gerçekleştirir. Edindiği bilgileri bu kişi ve birimlerle paylaşır. beş. Bilgi almaya ve bilgi vermeye açıktır. Hmm, bilgi almaya açık ama bilgi vermeye değil belki. O yüzden biz buraya yine dört ya da beş diyelim. Çalışma sonuçları hakkında ilgili kişi ve birimlere geri bildirim verir. Diyelim ki beş. Buradaki gördüğünüz gibi bilgi paylaşımı dört nokta yetmiş beş çıktı. Geliyoruz bu sefer. Buraya dört virgül yetmiş beş çıktı. Şimdi biz bunu tüm alanlar için Dolduruyoruz bu şekilde. İşte atıyorum burası diyelim ki beş altmış çıksın ortalaması. Burası diyelim ki işte altı olsun. Burası diyelim beş olsun. Yani diğer taraftan tabi burada her birisini burada aynı şekilde her bir yeşil alandaki ortalamaları değerlendirerek bulmanız gerekiyor. Yani ben şimdi hızlıca yapıyorum bunu ama normalde her bir alanı, her bir alt başlığı kendi içerisinde bir ile on arasında değerlendirerek bir ortalama bulup gelip bu liste detay tarafında bunları yazmanız gerekiyor. Ekip çalışmasına çok açık değil diyelim. dört. Kurumsal farkındalık altı. Diyelim ki burası yedi. Diyelim ki burası yedi. Buraya diyelim beş. Yani bunlar ortalama da olabilir. beş virgül beş. İşte altı virgül yetmiş üç gibi küsuratlar da çıkabilir. Yetki devri işte atıyorum beş. İşte atıyorum koçluk becerisi dört. Kar, mal, kar ve maliyet odaklılık mesela diyelim dört çıktı diğer taraftan. Yaratıcılık, yaratıcıdır bu arkadaşımız yedi. Şimdi yönetsel yetkinliklerin değerlendirmesini bitirdik gördüğünüz gibi. Üç ana başlık var demiştik. Yönetsel, pardon temel, yönetsel ve fonksiyonel yetkinlikler var demiştik. Zaten aslında burayı ben doldurmuşum hızlıca. Şimdi burada fonksiyonele gelelim. Yine aynı şekilde dolduralım. Yani ortalamalarla siz doldurun. beş, beş, altı virgül beş, işte atıyorum dört, yedi. Biraz da yeşil olsun sekiz. İşte analiz mesela yedi, yedi ve iş güvenliği yedi. Burada en sonunda genel bir ortalaması çıktı bu arkadaşım. Şimdi burada önemli bir konu daha var. Gördüğünüz gibi aslında burada Ahmet Yılmaz üç tane var. Yani aynı departmandan bir kişi için üç tane koydum ben. Onun sebebi şu. Şimdi burada aslında değerlendiren departman yöneticisi işte kim? Atıyorum Osman ee, Kabadayı olsun. Kabadayı departman yöneticisi. Bunun daha objektif bir değerlendirme olabilmesi için bu kişinin işte atıyorum finanstaki muhasebe uzmanının diğer iki departmanla yakın çalıştığı iki departman yöneticisinin daha değerlendirmesini istiyorum ben. Sebebi de şu. Ben finans müdürü olarak atıyorum Ahmet Yılmaz'dan çok mutlu olabilirim, çok memnun olabilirim. Bana göre çok iyi bir performans sergiliyordur ve değerlendirme sonucunda zaten gördüğünüz gibi beş nokta yetmiş dokuz çıktı. beş nokta yetmiş dokuz aslında bizim puanlamamızda neydi? Yeterli. Yani bana göre yeterli. İşini yapıyor bu arkadaş. Ama belki bu arkadaş diğer departmanlardaki kişilerle, atıyorum burada diğer departman yöneticisi bir ve diğer departman yöneticisi iki. Yani iki diğer departman yöneticisinin daha değerlendirmesini istiyorum ki onlara gelen, gelen geri bildirimler sonucunda Ahmet'i nasıl değerlendirdiler? Atıyorum diğer departman yöneticisi diyelim ki İ K'dan Mehmet Uzun olsun. İ K müdürü. Ve bir diğer departman yine yakın çalıştı. Diyelim ki e, üretimle yakın çalışıyor. Muhasebe uzmanı, işte faturalar geliyor, faturalar onaylanıyor ya da onaylanmıyor vesaire, birçok konusu olabilir. Buradan da atıyorum kim olsun? İsmail, İsmail, e, ne diyelim? İsmail Yarar olsun. İsmail Yarar. Soy ismi. İsimleri uyduruyorum arkadaşlar, yani şey olmasın diye. Şimdi aynı şekilde bizim yaptığımız gibi bu dosyayı bu kişilerle, bu arkadaş için, Ahmet için paylaşıyoruz ya da birlikte oturup birlikte değerlendiriyoruz. Onlar geri bildirimlerini veriyor ve bu arkadaşların değerlendirmesine göre onların puanlarını alıyoruz. Diyelim ki burası üç çıktı. Misal değerlendirme sonucunda Mehmet Uzun değerlendirmesine göre işte atıyorum burası beş çıktı. Burayı işte atıyorum dört çıktı. İşte buraya atıyorum altı çıktı. Burası sekiz gibi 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 bunu böyle dolduruyoruz. Şimdi bunu hızlıca doldurayım. yedi, beş. Tabi bunu aslında her bir yetkinliğin buradaki alt başlıklarına göre alınacak ortalama ile aslında yapılması gerekiyor. Ama ben tabi hızlıca şu an sadece örnek olması açısından hızlıca bunu söylüyorum. Buraya hızlıca o yüzden geçiriyorum değerlendirme yapmadan. Değerlendirme nasıl yapılacağını zaten anlatmıştım. Burası diyelim altı, yedi, altı, iki, işte atıyorum sekiz, yedi, üç, dört, beş, altı, beş, altı, beş, düzlük, beş, işte atıyorum yedi, altı, sekiz, yedi. Gördüğünüz gibi bir diğer departman yöneticisinin değerlendirmesi de beş altmış dört çıktı. Ortalama, tüm ortalaması. Şimdi diyelim lojistik demiştik. İsmail Yarar. Şimdi bu arkadaş da değerlendirsin aynı şekilde Ahmet Yılmaz'ı. İşte atıyorum desin ki buraya iki. Yani sonucunda iki çıkmış olsun. İşte atıyorum burası beş. İşte atıyorum altı, yedi, beş, altı, sekiz, dört, beş, yedi, dört, beş, yedi, dört, üç, altı, yedi, beş, altı, beş, altı, yedi, altı, yedi ve yedi olsun. Şimdi üçüncü, yani bir diğer üçüncü yöneticinin değerlendirmesi sonucunda da beş altmış çıktı ortalaması. Şunun bir anlamı yok. Şunu silebilirim. Şimdi burada aslında bu arkadaşta dikkat etmemiz gereken bir, öncelikle şunu görüyorsunuz. Yani her üç yöneticinin de değerlendirmesinde şu alanlarda bu arkadaş aslında kırmızı olmuş. Koçluk becerisi ve e, kar ve maliyet odaklılıkta. Dolayısıyla bizim finanstan Ahmet'le ilgili odaklanmamız gereken önceliğimiz hangi e, yetkinliğine odaklanacağız dersek öncelikle kar ve koçluk ve kar ve maliyet odaklı e, odaklanmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada aslında bir diğer önemli konu ise şu. Bizim değerlendirmeye almamız gereken konu şu. Ben departman yöneticisi olarak Ahmet'e altı vermişken, yani benim değerlendirmeme göre Ahmet'in öğrenmeye açıklık değerlendirmesi altı iken neden diğer iki yöneticinin değerlendirmesi iki ve üç çıktı? Şu olabilirdi. dört yetmiş beş, beş beş olabilir. altı yedi olabilir. İşte atıyorum dört yedi. Buraya bakmamız lazım. Yani burada eğer açık iki değerlendirme arasında çok fazla farklılık varsa bunu aslında şu diğer, ben departman yöneticisi olarak şu diğer iki yöneticiyle de bunu konuşmam gerekiyor. Bunu değerlendirme almam gerekiyor. Şimdi bizim burada aslında main list dediğim aslında burada bu üç yöneticinin değerlendirmesinin sonuçları buraya geldi. Gördüğünüz gibi. Şimdi siz bunu kullanırken buradaki formülleri, bu formüllüdür. Bunlara dikkat edin formüllerini çoğaltırken. Dolayısıyla bu formülleri taşıyabilirsiniz. Onu da buradaki üç yöneticinin, yani şudur aslında o üç yetmiş iki. Bakalım üç yetmiş iki mi? üç yetmiş iki gördüğünüz gibi. Oradaki ortalamayı alıp buraya getirip ortalamasını yazıyor. Dolayısıyla buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bunu bu şekilde, tabii siz bu listeyi çoğaltabilirsiniz. Ben sadece dediğim gibi burada sadece beş arkadaş örnek aldım. Sizin şirketinizde yüz elli tane beyaz yaka vardır. Misal yetkinlik değerlendirmesi yapacağınız. O yüz elli kişinin listesini buraya alıp buradaki formülleri aynı şekilde aşağıya taşıyıp aynı şekilde bunu da yapabilirsiniz. Şimdi sadece tek departman yöneticisine de bunu yaptırabilirsiniz. Yani atıyorum Ahmet Yılmaz'ın, muhasebe uzmanı Ahmet Yılmaz'ın departman yöneticisi sizsiniz. Sadece size değerlendirme yapabilirdiniz ama burada dediğim gibi biz aslında diğer departmanlar bu arkadaşla ilgili ne düşünüyor? Yani sadece ben değil, daha objektif bir değerlendirme yapabilmek için benim diğer departmanların yöneticilerinin de değerlendirmesine ihtiyacım var diye düşünüyorum ben. Dolayısıyla o diğer iki yöneticinin de değerlendirmesini yapmak istiyorum. Siyah olan alanlar gördüğünüz gibi zaten ben yeşilim. Dolayısıyla ben burayı dolduruyorum. Sarı Mehmet Uzun, o burayı dolduruyor. Ee, üçüncü yönetici İsmail Yarar ise burayı dolduruyor. Bunları da aynı şekilde dolduralım. Ya şöyle yapalım. Çok daha basit olması açısından ben şunu kopyalayayım. Diyelim ki aşağı yukarı diğer arkadaşlar için de benzer değerlendirmeler oldu. Hemen alıyorum onu. Şuraya bir kopyalayalım. Ve diyelim ki şöyle bir değerlendirme sonucu çıktı. Şimdi biz aslında şuna bakıyoruz. Yani ben şu resme şöyle uzaktan bakıyorum. Şunu şöyle küçültüyorum. Benim burada birçok arkadaşım var. Aslında şuraya geldiğimde diyelim ki bu şirketin çalışanlarının listesiydi. Benim odaklanmam gereken, aslında şirket içerisinde odaklanmam gereken alanlar nereler? Benim çalışanlarımda öğrenmeye açıklıkla ilgili problemler olabilir. Karar verme konusunda galiba sıkıntılar var, ona bakmam lazım. Koçluk becerileri, kar maliyet odaklılık, çok yönlü beceri kullanımına bakmam gerekiyor. Dolayısıyla ben bir eğitim organize edeceksem, eğitim bütçemi ona göre planlayacaksam aslında benim dikkat etmem gereken burada kırmızı ve sonrasında sarı çıkan alanlardır aslında. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla ben buna göre eğitim planımı yapabilirim. Ona göre iş planlamamı yapabilirim. Kime hangi sorumlulukları vereceğimi karar verebilirim. Ve dediğim gibi benim bu pozisyondan beklentilerim neler? Onları e, organize edebilirim. Şimdi bu aslında dediğim gibi bu Excel çok daha basit. Şu an çok daha geliştirmeye açık. Aslında bunun çok daha ileri düzeyi de var. E, dilerseniz ben bununla ilgili size yine e, bana özelden ulaşabilirseniz bununla ilgili şey yapabilirim. Sizlere destek verebilirim. Şirketinizde böyle bir e, desteğe ihtiyacınız varsa bu konuda size destek olabilirim. E, buradaki aslında Ahmet Yılmaz'ın diyelim örnek olarak finanstaki Ahmet Yılmaz muhasebe uzmanı bu pozisyona bağlı olarak bizim beklenti yetkin yani yetkinliklerin seviyesi nedir? Önce onu tanımlamamız lazım. Yani şunu söyleyeyim, şöyle, şöyle diyelim. Diyelim ki aslında öğrenmeye açıklık muhasebede önemlidir. İşte atıyorum burası yedidir benim beklentim.
Ve sonuçta işte atıyoruz altıdır. Şimdi bunun aslında e, beklenen ve ortaya konan yetkinlik ya da ortaya çıkan yetkinlikle ilgili e, karşılıklı değerlendirmeler de olabilir. Dolayısıyla bunları geliştirebilirsiniz. Yani bu Excel e, herhangi bir şekilde hiçbir yerde şu an şey yok, bir şifre vesaire bir şeysi yok. Dediğim gibi ben bunu e, şu an izlemiş olduğunuz videonun altında linkten indirebilirsiniz. Şirketinize bunu uyarlayabilirsiniz. E, umarım faydalı bir paylaşım olmuştur. Kusura bakmayın. E, biraz zaman aldı bunu paylaşabilmem. E, dediğim gibi ben bunu kullanıyorum ama tabii her şirketin e, her bir pozisyon için beklentisi farklı. Dolayısıyla siz bunu her bir pozisyon, sizin şirketinizdeki her bir pozisyon için değerlendirip ona göre kurgulayıp ona göre de kullanmanız gerekiyor. Tekrar bununla ilgili herhangi bir desteğe ihtiyacınız varsa dediğim gibi bana ulaşabilirsiniz, mesaj atabilirsiniz veya e, yine YouTube'daki videonun altına yorumlar kısmına yazıyla e, sorularınızı sorabilirsiniz. E, çok teşekkür ederim. E, umarım faydalı bir bilgi olmuştur. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. E, şimdiden sormak istiyorum. Bir sonraki videom aslında e, bir iki tane fikrim var ama hangi konuyla ilgili olsun, hangi konuyla ilgili sizinle bilgi paylaşayım. Onu da yine yorumlarınıza yazabilirsiniz. Destek için de lütfen kanala abone olun. Ve e, videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basıp yorum yazmayı da unutmayın. Teşekkürler.